Arkadaşlar mera denemeye devam. Sabahtan tatlı su denedik. Tatlı suda bir sonuç alamadık. Şimdi Darıca Millet Bahçesi'ne geldik. Ee, rüzgar biraz fazla L R F için. Ama e, denemekten zarar çıkmaz. Sığ bir bölge. Biraz farklı bir deneme yapacağız. Bakalım. Ben hazırlanayım, tekrardan bağlanırım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, size küçükten bir mera bilgisi vereyim Kocaeli'de olanlar için. Burası Darıca Millet Bahçesi. Şimdi Darıca Millet Bahçesi'nin en son kapısına, burası C kapısı sanırım. Tekrardan söylerim videonun sonunda. Geldiğinizde bu palmiye ağaçlarının önünde e, buradan sörfle çok güzel istavritler alırsınız arkadaşlar. Yalnız bu taraftan, yani kapının girişinden arabayı park ettiğiniz andan itibaren burada kafe var. E, kafenin solundan itibaren burası tamamen e, beş yüz metre civarında. Feribota tam gelmeden feribotun orada istavritler biraz daha kesiyor. Ama bu bölge, giriş bölgesi, palmiye ağaçlarının olduğu bölge sörfte çok güzel e, istavrit veriyor arkadaşlar. Aynı anda da kefal de veriyor. Ya kefalci arkadaşlar varsa bu bölge bir kefal bölgesidir arkadaşlar. Yani çok iri kefaller çıkıyor. Buranın güzel yanı da burada iskeleler var. Eğer erken saatte gelirseniz, saat altı gibi falan gelirseniz buraya, ailenizle çok keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Ben her zaman öyle yaparım. Bu iskelelerden avlanması çok rahat. Ahşap iskeleler. Ee, buradan attığınızda hem toplu hem e, normal at çek yaptığınızda çok rahat ediyorsunuz. E, balığı toplaması da rahat oluyor. Ve sağınızda solunuzda da insan olmuyor. Bu iskele genelde tek kişi geliyor arkadaşlar.
Devam ettiğimizde aynı şey iskeleden toplamda altı tane var. Veyahut da yedi tane var. En sondakini saymıyorum. Orası çok fazla istavrit yapmıyor. Bu aralarda da, bu kayalarda da çok güzel L R F avları yapabilirsiniz arkadaşlar. İstavrit. İşte iskorpit avları burada güzel oluyor. İskorpitleri buranın iri biraz. Ee, istavrit sezonunda güzel yapıyor. Bu ilk iki iskelenin arasında, ikinci iskeleye doğru da gidiyoruz şu anda. Ee, çok güzel L R F avları çıkıyor arkadaşlar. Bu ikisinin arasına geçerseniz başarılı avlar yapacağınızın garantisini verebilirim size. Şimdi birazdan feribotun oraya gideceğim. Feribotun orada da bağlanacağım. Bir de orayı göstereyim. Ee, orada da güzel bir mera var. Hemen dibi. Oraya gidince biraz uzak mesafe, şarj bitmesin. Tekrardan bağlanacağım. Şimdi arkadaşlar oraya kadar gitmedim ki buradan görüş açısı daha iyi. Şimdi şöyle yakınlaşıyorum. Şu görmüş olduğunuz iskelenin hemen duvarın dibi çok güzel eşek istavrit yapıyor arkadaşlar. Aynı anda e, orada levrek de var. Ama oranın levreği e, sahteler atlan arkadaşlar. Ne maket olsun, ne kaşık olsun, ne silikon olsun. Orada sadece yemli avlanıyor. E, burada ahım şahım bir levrek yok. Ama tabii ki de oradan levrek çıktığı zaten biliniyor. Şimdi gelelim bu görmüş olduğunuz e, iskelelerin hepsinden arkadaşlar uzun olta yapabilirsiniz. Aynı şekilde geldiğinizde şurada boru var. Bu borunun önünden de çok güzel L R F avları yapılıyor arkadaşlar. Sağından ve solundan. Ee, gelirseniz çok başarılı avlar olur. Şöyle kısaca taşlıkları da göstereyim. Anadolu yakasının klasik taşlığı birazcık dik ama atışlar için e, gayet uygun taşlar var. E, şuradan anlayacağınız gibi mera derin bir mera. Yani evet kıyıda taşlar var ama hemen üç metre ötede çok güzel e, avlak alanı oluşuyor. Arkadaşlar bu şekilde dediğim gibi özellikle şu bölgeye gelirseniz feribotun hemen duvarın oradaki kısma e, çok güzel avlar yapabilirsiniz. Bunun garantisini veriyorum. Beraber de geliriz, avlanırız. Bu şekilde arkadaşlar. İskeleler çok rahat. Buraya masanızı açtığınızda çok keyifli avlar yapıyorsunuz ailenizle beraber. Yanınıza da kimse sokulmuyor. E, birazcık rahat oluyor. Burası özellikle gece avlarında, şamandıralı avlarda çok verimli arkadaşlar. Yani yemle avlanıyorsunuz eğer Özellikle şu ikinci iskele, bu borunun olduğu değil, bir sonraki iskelenin orası çok güzel balık yapıyor. E, denemenize tavsiye var arkadaşlar. Buraya geliş yolda Millet Bahçesi yazdığınızda Darıca Millet Bahçesi konum sizi direktman getiriyor. En son kapıya geliyorsunuz. Ana giriş kapısının orası değil. En son kapıya geldiğinizde e, videonun altına yazacağım. Şimdi ben C kapısı hatırlıyorum ama yalan olmasın. Videonun açıklama kısmında yazarım. Geldiğinizde bu bölgede çok güzel avlar yapabilirsiniz arkadaşlar. E, herkese rast gelsin. Böyle küçük bir bilgi vereyim dedim. Çünkü nerelerde avlanmam gerekiyor diye soran arkadaşlar oluyor Kocaeli bölgesinden veyahut da işte bu tarafa yakın Gebze'den falan. Buralara geldiğinde çok güzel avlar çıkaracağının e, garantisini veriyorum arkadaşlara. Aynı şekilde eşkine karagöz de yapıyor burası. Tabii onu avlamak biraz daha e, zor, meşakkatli bir iş. Ama zamanla hepsine alıştıktan sonra bütün balıkları avlama durumunuz oluyor arkadaşlar. Yeniden gösteriyorum. Duvarın dibine gelin arkadaşlar. E, balığı alın. İstavrit zamanı. Hiçbir yere gitmenize gerek yok. Herkese rast gelsin. Teşekkürler.